Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur'la birlikte yine muhteşem oyunlarla sizlerle birlikteyiz.
Ne oynuyoruz abi?
Yağmur Case diye bir oyun oynuyoruz. Roblox oynuyoruz. Uzun zamandır Roblox oynamıyorduk.
Yes!
Çok güzel Roblox.
Roblox oynamayı özlemişim.
Evet, Roblox'u ben de çok özledim. Arkadaşlar çok heyecanlı bir oyun oynayacağız. İki tane canavardan kaçıyoruz ve kilitleri açıp kurtulmaya çalışıyoruz. Oyuna başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok seviniriz. O zaman hemen oyuna geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz Yağmur? Dur bakalım. Aha, oturdum.
Ay ne güzel bir yermiş burası.
Zıpladım. Şimdi bir dakika bak.
Sihirli küre falan var.
Bir daha zıplayayım bak. Bir daha zıpladım. Burada havada çok uzun süre kalıyorsun bak.
Uçuyor gibi arkadaşlar.
Gördün mü?
Evet, normalde Roblox'ta böyle bir şey olmuyor.
Tamam. O zaman hemen oyuna giriyorum Yağmur. Bakalım nasıl olacak.
Nereye gireceğiz acaba? Çok heyecanlıyım.
Kısa bir süre için tamam bak şimdi bak Yağmur görüyor musun? Burada bak anahtarlar var.
Bura ne? Yatak odalı.
Anahtarı aldık. Anam canavar.
Şöyle. Aa, ya herkes çığlık atıyor.
Canavar yaklaşıyor. Aa, bağırıyorlar.
Bu nasıl bir şey?
Çığlık atıyor. Oh, canavar geliyor.
Aa, geliyor abi, geliyor geliyor geliyor.
Canavar geliyor.
Ya arkanda arkanda.
Tamam. Nerede arkanda göremiyorum.
Arkanda ya, arkanda ya.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Kaç kaç kaç, yakalanacağız.
Tamam tamam tamam. Aa, takıldı. Yakalandı. Ne oldu?
Yakalandık, ilkinden yakalandık.
Ha tamam dur. Şu an çok şeyiz. Tamam, biri bizi kurtarsın.
Ah, yardım edin.
Bak. Yardım et.
Help. Ay ay, biri bizi sırtına.
Aha aldı beni, sırtını aldı. Sırtını aldı.
Canım ya, canım.
Almighty Chris. Chris kurtar beni.
<laughs>
Lan oğlum bırakma beni burada. Chris.
Arkadaş, ay geri geliyor.
Oğlum yanımda dur. Yanımda dur.
<laughs> Çok komik ya.
Yanımda dur. <laughs> Chris ne yapıyorsun Chris? Atma beni. Heh. Atma beni. Atma. Bak sakın gitme. Yanımdan gitme. Chris.
<laughs>
Helal lan Chris, kurtardı beni.
Teşekkür ederiz gerçekten.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeş.
Şimdi ne yapıyoruz?
Chris bizi kurtardı. Yağmur işte anahtar bakıyoruz.
Bence Chris'in yanından ayrılmayalım.
Anahtarları bak. Niye o da ölürse biz de hemen ölelim diye mi?
Evet. Ya bak yine canavar geliyor abi.
Şurada anahtar gördüm ben. Anahtar gördüm bir tane.
Kaşınıyorsun, hemen kaç ya. Aa, geliyor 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 geliyor.
Oy! Kocaman kocaman kocaman.
Yemin ederim çıkıyor yukarı.
Tamam tamam. Dur, yukarı mı çıkıyor?
Yukarı çıkıyor, evet yukarı çıkıyor.
Hayır, yukarı çıkmıyor ya. Yukarı çıkmıyor, yukarı çıkmıyor. Tamam. Yani şurayı açacağım.
Bayılacağım arkadaşlar. Bu arada kapıların arkasından bazen canavar çıkabiliyor.
Tamam, şurayı açacağım. Şurayı açacağım.
Bunu da söyleyelim.
Hadi bakayım. Açtım. Allah!
Ya! Ya dedim benim dememi her yerden canavar çıkıyor ya.
Canavar geldi. Allah kahretsin, canavar geliyor. Yağmur yani şom ağzını açtım var ya, canavar çıktı kapıdan yani. Kapıdan canavar çıkıyor dedin.
Gerçekten normalde ödül çıkıyor arkadaşlar ama bazen canavarlar da çıkabiliyor.
Kapıdan canavar. Aha tamam gelmeden. Oha aşağıda görüyor musun?
Bak aşağıda gördünüz mü?
Aşağıda.
Çok fena ya.
Pis canavar seni. Pis canavar seni. Tamam.
Ah, ah, ne oluyor ya?
Allah yine geldi. Canavar geliyor.
Geliyor. <laughs>
Canavar çıkacak oradan bak şimdi bak bak bak. Oradan canavar çıkacak.
Ya hayır ya.
Ya bütün kapılardan canavar çıkıyor, bu ne ya?
Bu nasıl bir oda ya? Aa, tablolar falan var.
Allah tablo var burada, ne biçim bir oda. Tövbe, canavar yaklaşıyor diyor.
Abi solunda, solunda, arkanda geldi, geldi, geliyor.
Canavar nerede yaklaşıyor? Bir dakika şurada. Hani nerede? Korkutma beni dur. Canavar yaklaşırsa şuraya gireceğim. Gizlen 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 gizlen.
Gizlen hemen.
Tamam gizlendim.
Tamam, burada kalalım bence.
Nerede?
Biz oyun sonuna kadar kalalım.
Hayır, çok uzun süre kalamıyoruz. Çok uzun süre kalamıyoruz. Ya bizim şu kapıyı bulup kapıdan çıkmamız lazım Yağmur. Anahtarlarla bir tane kapı, bir tane çıkış kapısı var.
Hiç anahtarımız yok şu an, değil mi?
Bir tane çıkış kapısı var, tamam mı? O kapılardan bir tanesi çıkış kapısı. Ama bizim Allah geliyor. Şu Allah canavar yaklaşıyor.
Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Şurada bir tane kapı vardı, onu deneyelim canavar gidince.
Canavar yaklaşıyor. Tamam dur, atlat. Bence atlattım canavar.
Aa, ikisi de peşimizde.
Atlattım şu. Hayır, canavar atlatamamışım.
İkisi de peşimizde. Chris!
Lanet olsun. Chris selam.
Chris, Chris, Chris.
Chris Allah!
Yardım et! Chris!
Yakalandık mı?
Chris de mi yakalandı?
Chris de gitti. Koalanike gitti.
Ya.
Bağır.
Help.
Arkadaşlar Chris de gitti.
Help diyor. Yardım edin Allah. Aa, tamam, ne oldu? Oyun sonu bitti. Bir daha yeni bölüm. Yeni şey.
Ya bu sefer yapabiliriz arkadaşlar.
Yeni deneme. Deneme yapıyoruz Yağmur. Hadi bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Bakalım çok arkadaşlar çok kötüydü ya canavarlar.
Ay şu an farklı bir yerde çıktık.
Ayıcıklar. Tamam farklı bölüm işte. Hayır aynı bölüm ya. Aynı bölüm. Aynı bölüm.
Aynı yerde miyiz?
Aynı.
Aynı evde.
Bilmiyorum Yağmur işte oynuyoruz işte. Dur bir dakika.
Etrafta sis var.
Sis var. Aha. Aa canavarlar.
Canavar geliyor.
Canavarlar hareketlendi.
Canavarlar hareketlendi.
Aha anahtarı başka biri aldı.
Chris neredesin?
Şu anahtarı aldım. Tamam anahtarı aldım dur.
Şu önümüzdeki Chris mi?
Bilmiyorum Yağmur. Şimdi kriz mriz ben anlamam. Ben kriz yani ben krizden anlamıyorum.
<laughs>
Ben krizden anlıyorum. Bak burayı açacağız. Hadi buraya çık lan.
Bas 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 bas.
Hadi bakayım buraya çıksa var ya müthiş olur. Ben açtım.
Hadi.
Ben açtım tamam yok ama burası değil.
Yes.
Ne yes Yağmur bulamadım.
Altınları biz aldık. Altın aldık en azından.
<laughs> Aldım.
Canavar çıkmasından iyidir arkadaşlar.
<laughs> Altın aldık diye seviniyorsun ama canavar da çıkabilirdi. Çok aha bu bir tane daha buldum.
Bir tane daha anahtar bulduk. Ay.
Enaktarlar koltuğun altında karık beni ara. Tamam mı?
<laughs> Çocuk.
Erkan. Ya Chris burayı ben açacağım. Koalanike kenara çekil.
Chris'i şeyi ay.
Kulani kule kule.
Çocuk. Aa!
Allah!
Aa! Elimi vurdum ya.
Allah da dur dur takıldı. Dur bir şeyler oluyor.
Hah, tamam geçti.
Tamam tamam ha aman tamam.
Çocuğu canavar sandım az önce arkadaşlar. Aa, piyano çalabiliyoruz mu?
Aldım piyanoyu çalamıyoruz. Piyanoyu çalamıyoruz ama canavar bizi çalabiliyor.
Ya Allah geliyor.
Dur gelmeden ben burayı açarım.
Geliyor. Vallahi geliyor.
Gelme oğlum buraları ben açıyorum zaten.
Aç. Aa! Aa!
Allah kaç.
Allah!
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 Allah geliyor geliyor geliyor.
Çok bağırıyorum ya, delireceğim.
Allah çok kıt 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 yapıyor Yağmur.
Çok heyecanlı şu an, bayılacağım.
Kıt kıt kıt.
Ay sesini duyuyorum. İkisi de bizim peşimizde. Kaç kaç kaç, koş koş.
Hayır ya ikisi de bizim peşimizde değil. Başka koala kule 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 ukuleleyi şey yaptı o kovaladı ukulele.
Bayılacağım gerçekten heyecandan.
Aha burada yok. Abi kiki kiki yapıyor ya.
Aa! Aa! Aa!
Kaç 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 kaç.
Koş! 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 Koş geliyor, koş!
Geliyor geliyor. Burası çıkmaz sokak mı?
Aa! Aa! Aa!
Ay ya tamam dur. Tamam dur sakin ol. Sakin ol. Bağırırsak bizi birileri kurtarabilir. Help.
Help, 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 help.
Yardım edin bize. Yardım etsenize be.
Herkes gidiyor ya.
Aşağıdalar. Ya yukarı çıkın.
Help.
Allah bağırıyorlar. Vay yapıyor biri.
Ya ölüyoruz.
Hayır hayır bizi kurtaracak bizi. Ne olur.
Ne olur yardım edin ya.
Allah razı. Allah rızası için bir yardım.
Kendiliğimizden iyileşemiyoruz değil mi?
Hayır Yağmur. Hayır Yağmur kurtarma.
Yok, bu katta kimse yok arkadaşlar. Herkes aşağı inmiş.
Hadi ya hadi ya of ya of ya. Yeni bölüme gideceğiz ya. Evet arkadaşlar bir oyun daha şimdi 10 saniye içinde başlayacak. Yağmur bu sefer dışarı çıkalım mı?
Bence de dışarı çıkalım çünkü ben bir şey söylemek istiyorum.
Dışarıda ama şimdi önce şeylerin gelmesini beklememiz lazım. Canavarların gelmesini bekleyeceğiz.
Dışarı çıkarsak koşacak daha fazla alan olacağı için daha kolay kaçabileceğimizi düşünüyorum.
Onlar gidince Allah hareketlendiler.
Şu an vazgeçtim.
Hareketlendiler. Şurada bir tane enaktar var.
Gerçekten şu an vazgeçtim.
Şurada bir enaktar gördüm.
Şurada da kapı var abi, onu deneyelim.
Oh oh oh. Tamam şu anahtarı aldım. Hemen o kapıya bu anahtarla deneyelim. 3 tamam.
Sağda aynen aç.
Tamam şimdi bak şeyler gelmeden.
Aç, ay heyecandan öleceğim, canavar da çıkabilir.
Hadi bakayım canavar çıkmasın. Canavar çıkmasın. Çok güzel. Tamam güzel.
Yes, tamam, para aldık, hiç yoktan iyidir.
Tamam. Para aldık. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Harçlık verdi bize kapı. Kapı harçlığımızı verdi.
Bir tane daha kapıyı açıyoruz arkadaşlar.
Kapı harçlığımızı verdi. Tarık Mengüç gelebilir Allah kahretsin.
Aa, arkadan
Şimdi bazı kapıları doğrudan görebilirsiniz diyor. Bazı ne?
Ne?
Anlamadım. Ben de anlamadım ama.
Ha, güç aldık, sihirli güç aldık.
Bak aşağıdaki kapıları falan her yeri görebiliyoruz.
Sihirli güç mü aldım? Ha, kapıları görebiliyoruz. Kapıyı görsem ne olur kardeşim?
Ay ben çok heyecanlandım.
Bana kapıyı anahtar ver.
Bence bize anahtar göstermesi gerekiyor.
Anahtar. Anahtar verecek bana kapı. Kapı göstersen olur. Ben zaten kapıları görüyorum. Dur bakayım.
Geliyor.
Geliyor mu?
Teddy geliyor, büyük olan.
Dur. Dur, sakin ol. Sakin ol. Burayı açayım mı? Allah kahretsin, gördü beni.
Aferin. Aa! Aa!
Gördü beni. Gördü beni. Tamam. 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 Yakalamadı. Yakalamadı. Yakalayamadı. Yakalayamadı.
Koş, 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 koş.
Tamam. Tamam, kaçtık. Kaçtık, tamam. Oo, sakin ol. Dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım artık.
Fenalık geçiriyorum. Gerçekten hemen dışarı çıkalım lütfen.
Artık dışarı çıkalım. Evet, şuradan da aşağı inersek. Oğlum ne kadar...
Şu aşağı atlayamıyor muyuz ya?
Bilmiyorum Yağmur, dur şimdi. Allah. Her yerden aşağı. Oğlum ne kadar aşağı iniliyor.
Kaç katlı burası?
Ne bileyim ben. Burası herhalde.
Sis de var.
Tamam. Tamam. Aldım bunu. Tam burası neresi? Hah! Çıktık dışarı.
Çıktık değil mi? Tamam.
Çıktık dışarı koçum benim.
Bence bir şey söyleyeyim mi? En güvenli olan yer burası.
Tamam. Ama burada da şimdi kapı bulmamız lazım. Önemli olan dışarıda durmak değil ki Yağmur.
Aa doğru.
Kapıları bulup açmamız lazım ki.
Kapı. Aa bir tane bulduk, anahtarımız var.
Çıkış kapısı. Hadi lan burası olsun.
Hadi lütfen, lütfen.
Hadi bakayım koçum benim.
Hiç sanmıyorum.
Yapıştır. Allah kahretsin.
Ya olsun, güzel para verdi.
Allah kahretmesin. Tamam olsun. Para yani.
Acaba bahçede anahtar bulabilecek miyiz?
Bulabileceğiz miyiz bilmiyorum. Şuradan bence girip bulabiliriz.
Bence de, çünkü dışarıda anahtar olacağını sanmıyorum.
Bir tane. Bir tane anahtar. Şurada parlayan bir şey var. Nerede o?
Lütfen, lütfen anahtar olsun.
Nerede? Allah! Takılıyor bazen ya. Tamam.
Yes, anahtar.
Ha, anahtar.
Hemen deneyelim.
Anahtarlar koltuğun altında kalır.
Aa bir sürü kapı var ya.
Evet lan. Tamam Yağmur. Birinden biri işte, yapacak bir şey yok.
Canavar çıkacak. Canavar çıkacak.
Tamam, çıkmayacak canavar. Allah! Daha ha tamam, daha hızlı koşma.
Dedim! Dedim!
Bizi korkuttu tamam mı? Altımızı çıttırdı.
<laughs>
Ondan sonra o yüzden biz böyle tuvalet arıyoruz şu an. Bizi korkuttuğu için yalnız bir dakika gelsin.
Geliyor. Geliyor.
Gelsin ben anahtar. Allah geliyor harbiden.
Bir canavar yaklaşıyor.
Allahümme. Tamam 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 tamam, sakin ol.
Koş koş. Aa, şurada parlayan şey ne?
Var elimde enaktar ama var elimde enaktar.
Hadi çabuk çabuk ol, çabuk ol.
Tamam dur, hiç merak etme.
Bayılacağım şimdi arkadaşlar.
Kaçacağız. Bağırayım mı bir?
Açtık. Ya bağırıp nerede olduğumuzu belli ediyorsun.
Aaaa! Diye böyle bağırıyor. Aaaa! Diye böyle böyle bağırıyor. Dur.
Geliyor. Geliyor.
Gelmiyor bir şey, dur.
Ya!
Ha tamam, korkuttu, hızlı koşuyor. <laughs>
Ben gözümü kapatacağım arkadaşlar. Yeter bu kadar çünkü gerçekten.
Tamam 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 Yağmur, hiç merak etme.
Diğer anahtarı da aldık.
Bunu da aldık.
Şu an arkamızda canavar yok gibi.
Tamam. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok iyi gitmiyor muyuz? Bak bu el var ya.
Bu oyun gerçekten mükemmel gidiyoruz bence de.
Müthiş gidiyoruz. Bu el çok iyi gidiyoruz ya. Bu el. Hadi lan bir tane kapıdan bir çıksın.
10 saniyemiz kaldı arkadaşlar.
Hadi be oğlum. Hadi be koçum.
Bu kapıdan çıkabilecek miyiz?
Aç ulan. Düzgün kapı çık.
Çıkabilecek miyiz?
Allah kahretsin be.
Aa.
Allah kahretsin be. Tamam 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 tamam. Morali bozmak yok.
Yine bulamadık.
Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Bitti mi oyun?
Ne oldu?
Yes!
Allah. Ama kazandık gibi. Kazandık mı?
Evet, son 2 kişi kalmış arkadaşlar.
Kazandık gibi.
Birisi de biziz.
Ve birinci olduk. Birinci olduk. Oley be. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zordu. Ben bayağı zorlandım.
Ben bir sürü çığlık attım ya.
Çok korktuk lan.
Özür diliyorum kulaklarınızdan.
Acayip korktuk. Acayip korkuttu arkadaşlar ama bir şey söyleyeceğim. Son elde böyle yakalanmadan, hani hiç şeylere de canavarlara da kalmadan birinci olduk zaten.
Gerçekten birinci olduk zaten.
Birinci olduk. Sayılır mı? Sayılır ama kapıyı bulmamızı istiyorsanız arkadaşlar böyle bir bol like'a böyle bir atarız yani, tekrardan tekrardan oynarız arkadaşlar.
Yorumlara da yazın.
Sizler de Roblox oynamak isteriz. Bizle birlikte Roblox oynamak istiyorsanız like atın ve yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.